Ladies and gentlemen, please welcome the reigning champion, Panda.
Biliyorsunuz, bütün zaferlerimin sırrı panda suyudur. Bu gece bana meydan okumak isteyen varsa ringe çıkın ve ne yapabileceğinizi gösterin. Madem hepiniz tavuksunuz ve kimse bana meydan okumuyor, size geçen hafta kuliste neler olduğunu göstereyim. Vücut kaslarıma rağmen asla beni yenemezsin. Çünkü benim sırrım panda suyu.
Biz İstanbul Cüce takımıyız ve bir sonraki dövüşte Panda'yı yeneceğiz.
Yani cüce ikizleri yenmek için gereken her şeye sahip olduğunuzu mu düşünüyorsunuz?
Onlar bebek gibi görünüyor, gözlerim kapalıyken bile onları yenerim. Yeter. Şimdi derse başlayalım ve unutmayın, beni İstanbul Arenası'nda canlı izlemeye gelin.
Can I sit here?
Buraya oturabilir miyim?
Sure, go ahead.
Tabii, buyurun.
Can I use your pen?
Kalemini kullanabilir miyim?
Sure, take it.
Tabii, al.
Can I open the window?
Camı açabilir miyim?
Yes, please open it.
Evet, lütfen aç.
Can I call you later?
Seni sonra arayabilir miyim?
Yes, no problem.
Evet, sorun değil.
Can I close the door?
Kapıyı kapatabilir miyim?
No, leave the door open.
Hayır, kapıyı açık bırak.
Can you fix my car's water pump?
Arabamın su pompasını tamir edebilir misiniz?
Sorry, we can't do that here.
Üzgünüm, burada yapamayız.
Can I taste what you are cooking?
Pişirdiğini tadabilir miyim?
No, I haven't finished cooking yet.
Hayır, henüz pişirmeyi bitirmedim.
Come in, please.
Can I bring a friend?
Bir arkadaşımı getirebilir miyim?
Of course I would be very happy.
Tabii, çok sevinirim.
Can I borrow your book?
Kitabını ödünç alabilir miyim?
May I borrow your book for a bit, please?
I am afraid not.
No, I can't lend this book.
Hayır, bu kitabı ödünç veremem.
Can I leave early today?
Bugün erken çıkabilir miyim?
Okay, but make up for it tomorrow.
Tamam, ama yarın telafi et.
Bayanlar ve baylar, işte karşınızda İstanbul'un gururu İstanbul Cüce Takımı.
Panda! Panda! Bir dahaki dövüşte seni yeneceğiz.
Bu gidişle haftaya İstanbul Mania'da bebek bakıcılığı yapacağım. Biri bana 4 tane biberon getirsin. Çünkü beslenme zamanı geldi.
Panda! Senin saltanatın burada bitecek.
İstanbul'da bu gece yağmur görmüyorum. <laughs> Gördüğüm tek yağmur ringin içinde. Yeter artık bu küçük laflar. Unutmayın, haftaya İstanbul Mania'da bize katılın.